Hepinize merhaba ponçiklerim. Bugün tatlı ayıcık kuzenimle e, Roblox Hole in the Wall e, oynayacağız. Uzun zamandır Roblox videoları çekmiyordum ama şimdi çekeceğiz. E, çok tatlı değil mi ya?
Evet. Çok tatlıyım. Sen de öylesin.
Yorumlara yazın he, yüzde kaç tatlı kuzenim? Yüzde, yüzde sıfır yazanlara sizi öldüreyim bak he. <laughs>
Hı. Mıçık.
Çok tatlı. Muçuk yapıyor bir de ya. Anne. <laughs> Gördüğünüz gibi ben hangi takımım?
Ne? Mavi.
Aa, sen de mavisin. Aynı takımdayız.
Yay.
Ama bizim mavi sıfır gördüğün gibi. Kırmızılar da atmış he. Takım, takımlı geldik.
Ih.
Acaba bunu nasıl yapacağız oha? <laughs> Yuh. Yuh ya. Ha. Ben geçtim. Ayıcık sağımıza düştü. Lan biz kazanamayacağız.
Düşün.
Biz onuz, kırmızı atmış maşallah.
Çocuk sana bir şey göstereceğim bak.
Heh.
Bak şimdi.
Ne göstereceğim?
Gördün mü beni?
<laughs>
Oy oy.
Kırmızı takım kazandı gördüğünüz gibi. Bu da benim en sevdiğim renk. Aybike'nin en sevdiği renk yellow, yani sarı, benimki de green, yeşil. Hangi takımın bakıyoruz? Kırmızıyım. Aybike'ye bakıyoruz mavi. Hayır, ayrı takımdayız, olamaz.
Ha.
Ben kırmızıyım, sen mavisin.
Bakalım bunu bilebilecek mi? Aferin bildi.
Bildi.
Düşün.
Evet. Dışın da dışın. Kanalıma bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın he.
Bak ne yapacağım şimdi.
Söyleyeyim dedim, hatırlatayım. Bütün topları buraya topladık kuzi.
Bana da.
Evet. Aybike'nin kanalını sabite koyacağım. Onun kanalına da abone olun. Sabite koyacağım.
Şöyle bak. Şöyle bak bir. Işınlanacağım şimdi. Ben ışınlanma gücü kazandım.
Işın, ışınlan.
Göstereyim mi? Düşün.
Nasıl ışınlanıyor göstereyim size. Böyle <laughs> ışınlanıyor.
Şeyimi. Eee şeyimi. Şeyimi. Ya ben şey değil ki bu ya.
Ha? My name is Chicky. Chicky Chicky Chicky. <laughs>
Düşün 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 düşün. Sarı takım olmak istiyorum. Ha.
Jenny'yi sevenler like. Lisa'yı sevenler yorum. Jisoo'yu sevenler paylaş. Rosa'yı sevenler Aybike'nin kanalına abone ol. <laughs> Kurallar
Uy.
Neredesin lan?
Bilmiyorum.
Sarı topun üstünde.
Annem.
Aybike sahneye çıktı. Dınırın. Oturacak galiba. Yok yok. Şey zıpla zıpla. Zıpla. <laughs>
Çok tatlıyım ama.
Şaka yaptım kız. Kız şaka yaptım kız. Ana ben çıktım la. Bismillah. <laughs> Uu, ortada dümdüz duralım bakalım. Dün dün
Otur otur.
dün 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 dün.
Babam.
Tövbe estağfurullah baba. Ben lan ne oldu bana? Aybike bana bakman lazım.
Ne?
Merdivendeyim ama hiç tutunmuyorum.
Ha? <laughs> Tövbe. Tövbe bismillah.
Heh. Nasıl öyle tutunmadan durdum onu anlamadım. Bir an.
Bak ben de tutuyorum. Ellerim havada bak. Vaa.
Aha daha <laughs> gerçekten dümdüz durdum.
Bak. Bana bak be. <laughs> Wii. Oy.
Seni düşündüm.
Anam. Oy. Ya yeter. <laughs> Çıkamadım şuraya.
<laughs>
Oy.
Ay gülüm.
Ya yeter ulan yeter. Oy.
Ha, heceleme.
Vaa. Bakayım. Ha?
Bir Roblox atasözü der ki hecele.
Ya ya.
Dalış yapın arkadaşlar. Lan. <laughs> Ağzının içinde kaldım.
<laughs>
Ağzının içinde kaldım oğlum özüm.
E ağzın, e ağız.
Lili diye birisi şey şey şey.
Ben pabiyim, papi. Heh.
dört, sekiz daha altı. <laughs> altı altı. <laughs> My name is, my name is.
Çıktı çıktı çıktı.
En sevdiğiniz hayvan ne? Yorumlara yazın. Benimki panda.
Ayı.
Bunu da zaten kıyafetten belli oluyor.
Ayı. Tutu yeni bir şarkı yaptım.
Şöyle.
Ayı panda bum bum. La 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 la. Ayı panda bum bum. Dın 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 dın.
Arkadaşlar bir şeyden özür dilerim. Aybüke'nin sesi birazcık kulağın zarını <laughs> patlatıyor olabilir. Çünkü yaptığım ses kaydında öyle oluyor.
Maalesef.
Ama şükür ki aramada ses veriyor. Çünkü diğer uygulamalarda vermiyor.
Tuti yanıma gel, sana bir şey göstereceğim.
Bir şey diyeceğim. Sen kırmızısın, ben maviyim. Ben ne göstereceğim?
Ne?
Ne göstereceğim?
Bak şimdi. Sesim çok yüksek geldiği için halim bu.
Benimki de şu.
Ne, aklıma bir şey geldi. Her yer sarı olunca.
Ben, ben de şu an buyum.
Her yer sarı ya, aklıma bir şey geldi şu anda.
Ne geldi?
Aspara sarı güç dın dın. <laughs> Mavi, mavi çıksın Aspara mavi güç diyeceğim.
Ben maviyim. <laughs> Kafama nasıl çıkmayı becerdim?
Bilmiyorum.
Aşağıya bakıyorum.
Ben de yukarı bakıyorum.
<laughs> Aşağıdan ayıcık geliyor.
<laughs> Oy. <laughs> Çok komik. Oy. Nerede lan ben?
<laughs> Neredesin lan? Aybüke sahneye çıktı, alkışlayın.
Ben yine ben yaptım. Altında kaldım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ay. Ben çıkmadım. Birisinin adı Of. Bir şey.
Ha.
Amanda'nın hikaye Allah. Amanda'nın hikayesini biliyor musun? Amanda'nın hikayesi Amanda aman ha.
Ha.
Bir gün kuzenimle birlikte Amanda oynamamızı istemiyorsunuz değil mi? <laughs> İstemeyin, istemeyin.
Evet.
<laughs> Hem ben çıktım.
Dın dın. Dın. Ay çok zor ya. Bir şey değil mi? Çok zor.
Harbi mi?
Evet, aşırı zor. Ay yapamadım. Çok zor ya. Çok zor. Kesinlikle düz durmadım. Ama lan üstümde adam var. Oha!
Hı.
Üstümde adam mı çıktı? Üstümde şu an kadın var. Allah, herkes geliyor lan, yardım et.
Peki, peki bir aşağı insene.
Neden?
Bir şey diyeceğim de.
Geldim.
Ee, işte bitirelim mi artık?
Neden?
Ee, çünkü ben yatacağım.
İyi, tamam. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımı paylaşmayı, yorum yapmayı, bilmem ne yapmayı, gık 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 yapmayı, cuk gıdı cuk gık tık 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 yapmayı da unutmayın.
Bay
Bay bay.
bay.